Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sanal makine Pardus kurulumu ile ilgili işlemleri birlikte gerçekleştireceğiz. Bu işlem için ihtiyacımız olanlar Pardus nokta org nokta tr'den indirdiğimiz bir I S O dosyası ve aynı zamanda tabi sanallaştırma için bir sanallaştırma uygulaması. Ben Oracle V M VirtualBox'ı kullanacağım bunun için. Yine bunu da internetten oldukça küçük bir dosya gördüğünüz gibi internetten bunu indirebilirsiniz. Bende hangi I S O kalıp dosyaları var? Pardus'un X F C arayüzüyle Pardus on dokuz nokta dördün X F C E arayüzü var. Yani bu eğitimde kullanacağım arayüz kurulumu, bunu gerçekleştireceğim. Ee, aynı zamanda Pardus'un GNOME arayüzüyle ilgili bir I S O'm var. Bunu da kurabiliriz. Farklı bir arayüz görmeniz için sanal makinede GNOME arayüzünü tercih edebiliriz. Ee, diğeri yedekmiş zaten, onu geçelim. Ve aynı zamanda Pardus sunucu kurulumu var arkadaşlar. Sunucu kurulumu da yüzde doksan dokuz neredeyse kurulumla aynıdır. Bunu da Pardus Sistem Yönetimi Eğitimleri dersindeki Pardus kurulumuna göz atabilirsiniz. Yine aynı şekilde buradaki videoya paralel olarak kurulum yaparken Pardus nokta org nokta tr sitesindeki kurulum kılavuzu adımlarını izlemenizde fayda var. Kurulumlarınızı nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Bir dual boot yapabilirsiniz. Yani bilgisayarınızda mevcut bir işletim sisteminizin yanına kurabilirsiniz. Aça, sistem açılırken hangi işletim sistemini seçeceğinizi gelen listeden seçmek suretiyle belirleyebilirsiniz. Burada ön yükleyiciden siz istediğiniz bir, e, işletim sistemini seçebiliyorsunuz. Tabii teknik bir tabir olabilir bu eğitim için. E F I ya da Legacy BIOS olma durumuna göre bilgisayarınız ilk açılırken BIOS ekranından da otomatik olarak başlayacak işletim sistemi tercihi yapılabilir arkadaşlar. Tek işletim sistemi olarak bir makineye yine Pardus kurabilir. Özetle var olan bir işletim sisteminin yanına da kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Ben burada sanal makine kurulumu yapacağım. Sanallaştırma dediğimiz şey bilgisayarımızın işte RAM'inden, C P U'sundan bir takım bir kısım alanları alıp yeni diskinin bir kısmını kullanmak suretiyle yeni bir sanal makine oluşturup o sanal makinede hangi işletim sistemini kullanacağımı da indirdiğim kalıp dosyasını göstermek suretiyle belirleyebileceğim arkadaşlar. Bunun için VirtualBox'ı ben kuruyorum. İlgili dosyaya çift tıklamanız yeterli olacaktır kurulum için. Gerçi uygulama bende bakın yüklü. Paket ayrıntılarına bakalım. Yazılım kurulumuyla ilgili sonraki videolarımızda Pardus yazılım yönetiminde bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir uygulamanın nasıl kurulduğuyla ilgili sonraki videolarımızda detaylı bu konulardan bahsedeceğiz. Burada sadece çift tıkladığımızda bir uygulamayı kurabildiğimizi bilmemiz yeterli. Gördüğünüz gibi uygulamamızın, yani paketin Ayrıntıları, bu paket kimin tarafından maintain ediliyor, öncelik vesaire, dosyamızın boyutu ve e, kaç bit olduğu mimarisini görebiliyorum. Paket bağımlılıklarında bu paket kurulurken nelere ihtiyaç var, sisteminizde yüklü olması gereken uygulamaları görebiliyorsunuz. Burada sizde yükle diye bir buton var. Bastığınız takdirde indirmiş olduğunuz VirtualBox e, uygulaması sisteminize kurulacaktır. Arzu ediyorsanız uygulamayı kaldırma işlemi de yapabilirsiniz. Bakıyorum ben de bu kurulumu, gördüğünüz gibi gerçekten de V M VirtualBox kurulu. Bunu kapatalım artık. Burada VirtualBox'ta artık e, yeni bir makine oluştur deyip diskimin, RAM'imin bir kısmını yeni makine için ayırmam gerekecek. Bunun için makineden yeni seçeneğini seçiyorum arkadaşlar. Yeni seçeneğini seçtim. Ekleyle de bu arada yapabilirdiniz. Bir disk kalıbını direkt gömebilirdiniz. İşletim sistemi buraya Pardus hangisini kuralım? Pardus GNOME'u kuralım. Herhangi bir isim veriyorum. Evet, tür Linux olacak. Linux tercihini yapıyorum. Sürümde biz Debian, Pardus'ta Debian kullanıyoruz arkadaşlar. Debian altmış dört bit. Debian altmış dört bit de seçebilirsiniz. Other Linux altmış dört bit de seçebilirsiniz. Fark etmeyecektir. İleri diyorum. Benim sekiz gigabaytlık bir RAM'im var. İşte sunucu kurulumlarında bunu belli bir oranda RAM ayırmak suretiyle, şu anda bu GNOME arayüzü olacağı için ben biraz fazla ayırıyorum. Normal koşullarda işte bir sunucu kurulumu varsayıyorum. Minimize bir RAM de seçebilirdim. iki gigabaytlık RAM seçimi yeterli olacaktır diyorum. İleri. Diskimin boyutu sekiz gigabaytlık, sekiz gigabaytlık bir disk oluşturacak. Bunun ben e, tabii ki ayarlayabileceğim sonraki adımda. Oluştur diyorum. İleri diyelim tekrar. Diskimizin boyutu sabit boyut mu olacak, değişken olarak mı ayarlansın? Bunun seçimini yapabiliyorum. Değişken olabilir diyorum. İleri diyelim. Evet, oluşturduğumuz dosyayı bakın şu konuma koyacak, değil mi? Pardus GNOME, Pardus GNOME V D I şeklinde buraya getirecek. Diskimin boyutunu belirleyebilirim bu işletim sistemi için. İşte on gigabaytlık bir bölüm ayır diyorum.
Oluştura bastık ve sanal makinamız burada oluştu. Şimdi bu sanal makinenin üzerine bir işletim sistemini kurmak istiyoruz. Bunun için mevcut makinenin ayar üzerinde sağ tuşa basarak ayarlar penceresine girdim. Yapmış olduğum seçimlere göre gördüğünüz gibi burada bilgiler geldi. Arzu ederseniz bu bilgileri değiştirebilirsiniz buradan. İşte bellek iki ayırmıştım. Gördüğünüz gibi değiştirebiliyorum. Depolama kısmına gelip kullanmak istediğim I S O dosyasını bir ya da bir V D I dosyasını gösterebilirim arkadaşlar. Boş D V D'yi seçiyorum. Disk dosyasını seçin dedi. Ee, buradan ilgili klasöre gidip kullanmak istediğim Pardus, kurmak istediğim Pardus'un kalıp dosyasını seçiyorum. GNOME seçeneğini seçtim ve aç dedim. Ekstra başka bir işlem yapmama gerek yok ama sizler işte bir network ayarınız, bir ekran ayarlarınız ne, grafik kartınızın ne kadarını ayırıyorsunuz. Bu işlemlere bakabilirsiniz. Ben sadece depolama kısmından indirmiş olduğum I S O kalıp dosyasını bu sanal makineye, oluşturmuş olduğum sanal makineye gösterme işlemi yaptım. Tamam dediğimde artık I S O ile sanal makinamız arasındaki bağlantıyı kurmuş olduk. Başlat butonuna bastığımızda da kurulum başlayacak ve bizden bir takım adımları isteyecektir arkadaşlar. Eğer kalıp dosyasını seçmemiş olsaydım buradan da bu adımda da bu dosyayı seçebilirdim arkadaşlar. Yani bir önceki işlemi yapmasaydım bu adımda da kalıbı bu makineye gösterme işlemi gerçekleştirebilirdim. Seçtiğimiz I S O dosyasından sistemi başlattı. Buradan dil tercihimizi yapıyoruz arkadaşlar. Türkçe. Çalışan diyerek çalışan arayüzle Pardus'u direkt çalışan Pardus şeklinde kullanabilirsiniz. Ee, kur seçeneğini tıklayarak, bu arada sanal makine ile gerçek makine arasında bakın fare hareketleri var. Sanal makineniz ile gerçek makineniz arasında geçişi, fare hareketlerinin geçişini gördüğünüz gibi sağ kontrol tuşuyla ne yapabilirsiniz? Ayarlayabilirsiniz. Ben yakala diyorum. Fareyi sanal makinede kullanabilirim. Şu an yön tuşlarıyla hareket ediyorum. Grafik arayüz ile kur dedim. Ekranın okunması için şu bildirimleri kapatıyorum. Kurulum başladı arkadaşlar. Bu adımda kurulum için dil seçimini gerçekleştirdim. Tarih saat dilimi için arkadaşlar bölge seçimi geldi. Türkiye seçili. Diğere basarak farklı bir e, alan seçebilirim. Devam diyorum. Klavyem için dil seçimi geldi. Türkçe Q, Türkçe F ve veya kullandığım klavye neyse bununla ilgili seçim yapabilirim. Ben de Q klavye şu anda takılı. Kurulumu başlattık.
Bu arada sanal makine yerine fiziki kurulum yapıyor olsaydınız, sonraki derslerimizde de yine de bahsedeceğimiz gibi indirdiğiniz I S O dosyasını bir flash bellek ya da D V D'ye, yani kalıbı diske yazma dediğimiz bir işlem var. İlgili kalıp dosyasını flash belleğe yazmanız ve bilgisayarınızı bu depolama ünitesinden, yani bu flash bellekten başlatmanız yeterli olacaktı. Bir makine adı giriyorum. Pardus önerdi, kalabilir. Devam diyorum. Network yapılandırması ile ilgili bir alandan sonra kullanıcı istedi. Kullanıcı adı ne olsun? Şenol olsun diyorum. Tamam dedim. E, tabii buradaki normal kullanıcının tam adı. Sonraki adımda kullanıcı adı bizden istenecek. Burada kullanıcı adını rakamla başlatmıyorum. Bu şekilde olmuyor. <clears throat> Başlatmıyorum. Ancak şu şekilde Şenol bir, iki vesaire gibi kullanıcı isimleri verebilirim. Devam diyorum. Kullanıcınız için parola dedi. Buraya güçlü bir parola giriyorsunuz arkadaşlar. Aynı parolayı tekrar giriyorum. Parolanızın harf, rakam ve özel karakterler içermesi önemli. Aksi takdirde sisteminiz ele geçirilebilir, parolanız ele geçirilebilir. Devam diyorum. En önemli olan kısım geldi. Burada mevcut bir işletim sisteminin yanına kurulum yapıyorsanız oldukça dikkatli olmalısınız. Diskinizi yanlışlıkla, diskinizdeki verileri yanlışlıkla silebilirsiniz arkadaşlar. Burada diskinizi bölümleme işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Elle seçeneğini seçmek suretiyle diskinizi bölümlere ayırabilirsiniz ve kurulumunuzu istediğiniz bölüme gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemlerde diskinizde ilgili bölümleri sıfırlayacağınızı unutmamanız gerekmektedir arkadaşlar. Yine aynı şekilde yardımcıyı kullanarak Logical Volume Manager'ı ayarlayarak kurulum yapabilirsiniz. Ancak bu sizler için şu an gerekli bir işlem değil. Ben sanal makine kurulumu yaptığı için diskin tamamını kullan deyip geçebilirim. Sanal makinede diskimi bölümlere ayırmıyorum. Ancak bu adımda kurulum kılavuzundaki adımlara dikkat ederek diskinizi bölümlemeniz gerektiğini unutmayınız arkadaşlar. Evet.
Bu diske kullan diyorum. SCSI diskime kurulum gerçekleştirecek. Devam diyorum. Yine burada tüm dosyaları tek bölüme koyabilirim. Yani diskimi bölümlere ayır, ayırmayabilirim arkadaşlar. Ancak bu bir sunucu kurulumu ise yapmam gereken normal koşullarda kullanıcıların ev dizinlerini ve yine her kullanıcının yazabildiği temp, variable gibi var gibi klasörleri başka bir partition'a, başka bir bölüme aktarmanız önemli olabilir. Aksi takdirde bu bir sistem kurulumu ise ve burada birçok kullanıcı bu makineye bağlanarak işlemler yapacak ise, dolayısıyla bir kullanıcı diskin tamamını kullanmak suretiyle sunucunuzun yani sisteminizin kararsız hale gelmesine sebep olabilir. Bu sebeple sistemi kurduğunuz bölümle kullanıcıların yazabildiği klasörleri ayrı ayrı bölümlere bağlamanız, mount etmeniz önemli olabilir. Bu bir sanal makine kurulumu yapıyorum ben. Ee, burada buna dikkat etmeden tüm dosyaları aynı bölüme şu an için atabiliriz. Bölümlemeyi yaparken gördüğünüz gibi ben bölümlere ayırmasam da kökü, bu tabirlerden bahsedeceğim. Sistemi X dört dosya biçimiyle biçimlendireceği birinci bölüme attı. Ardından mantıksal bir bölüm oluşturdu arkadaşlar. bir gigabaytlık bir takas alanı oluşturdu. Bunu burada oluşturmamış olsaydı biz e, sistemimizin performansı için yine takas alanını elle kendimiz daha sonradan ayırabilirdik arkadaşlar. Dolayısıyla seçtiğiniz RAM'in yarısı kadar bir alanı, ben iki gigabaytlık bir alan seçmiştim. Yarısı kadar bir alanı takas alanı olarak seçti. Takas alanı dediğimiz şey şu: aşırı bir yüklenme olduğunuzda sisteminizde RAM'inizde yeterli alan kalmadığı durumlarda diskinizdeki bir bölümü, hard diskinizin bir bölümünü RAM'miş gibi kullanmak suretiyle burası için bir takas alanı oluşturdu. Diskinizin bir bölümünü RAM'miş gibi kullanmak suretiyle performans kaybınızı minimize edebilir arkadaşlar. Burada kendisi otomatik olarak bizim için bir takas alanı önerdi ve diskimi ikiye bölümledi. Bu şekilde olmasını istiyorsam bölümlemeyi bitir ve değişiklikleri diske kaydet diyorum. Dolayısıyla bu diskte mevcutta olan, yani bu sanal makine olduğu için önemli değil ama fiziki kurulumda bu adımda bu yaptığım işlemden dolayı bu diskte olan bilgilerin silineceğini unutmamam gerekiyor arkadaşlar. Devam diyorum. Evet, yine bilgilerimin kaybı söz konusu olacağı için emin misin diye sordu. Evet diyorum. Devam et dedim. Evet, disklerimi bölümleme işlemini tamamladı ve sistem kurulumuna başladı.
Bu adımda paket yöneticisini yapılandırıyor arkadaşlar. Biz yazılım yönetiminde paketlerden bahsedeceğiz. Şu anda Grub ön yükleyici kurulumuna geçti. Ön yükleyici dediğimiz şey işletim sistemini başlatırken, daha doğrusu sistemimizi başlatırken kullanmak istediğimiz işletim sistemini seçtiğimiz bir liste diyebiliriz basitçe. Grub ön yükleyicisini kurayım mı dedi. Elbette ki kuracağız. Ancak ben Grub'ı şu anda bilgisayarımın içindeki diske kur diye seçebilirim. Zaten tek işletim sistemi olarak sanal makineyi buraya kurduk. Siz bilgisayara taktığınız bir hard disk üzerine Pardus'u kurup sonra bu hard diski taktığınız her makinede Pardus'u kullanmak istiyorsanız bu durumda aygıtı elle gir demek suretiyle kurulum yaptığınız harici diske Grub'ı kurmanız gerekmekte arkadaşlar. Ben device'ın altında S C S I disk A'ya bunu kurdum. Devam diyorum. Kurulumu bitirme adımındayız. Evet, kurulum tamamlandı. Atıyorum bu bir fiziki kurulum. Kurulum yaptığım flash belleği ya da D V D'yi bilgisayardan çıkartıp sistemi yeniden başlatmam yeterli olacaktır kullanım için. Şu an ben Pardus'un üzerine sanal makine olarak Pardus kurulumu yaptım arkadaşlar. Tabi sizler Pardus'un üzerine varsayıyorum Windows'u sanal makine olarak kurabilirsiniz. Sanallaştırma çok geniş bir kavram. Masaüstü sanallaştırması, uygulama, uygulama sanallaştırma gibi e, detaylarına bakabilirsiniz. Burada ben sadece Pardus'un üzerine sanal makine olarak tekrar bir Pardus kurulumundan bahsettim. Sizler fiziki kurulum için benzer adımları gerçekleştireceksiniz. Ancak Pardus nokta org nokta t r'deki kurulum kılavuzunun özellikle diskleri bölümleme kısmına dikkat etmenizde fayda var. Çünkü fiziki kurulumda dual boot da yapabilirsiniz. Mevcut bir işletim sisteminin yanına da kurmak isteyebilirsiniz ya da tek işletim sistemi olarak kullanmak isteyebilirsiniz. Dolayısıyla amacınıza göre kurulum kılavuzundaki adımları dikkatle takip etmeniz gerekmekte.
Şu anda Pardus için iki gigabaytlık bir yer ayırmıştık. Grafik kartımızda da dikkat etmedik ama çok düşük bir alan ayrılmış olabilir. Bu yüzden yavaş çalışması doğaldır. Evet, gördüğünüz gibi Pardus kurulumu gerçekleşti. Bu da gördüğünüz gibi GNOME arayüzümüz arkadaşlar. X F C masa üstünden oldukça farklı bir arayüz olduğunu görebiliyorsunuz. Kurulumda ofis uygulamalarımızın, grafik uygulamalarımızın kurulu geldiğini görebilirsiniz. Ben sonraki videolarımda GNOME arayüzü yerine eğitimimi X F C arayüzü üzerinden devam ettireceğim arkadaşlar. Sizler kurulumla ilgili adımlara tekrar göz atabilirsiniz. Eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.